Hasan-ı Basri Hazretleri ve Kıssaları. Hasan Basri Hazretleri, tabiinin yani Hz. Peygamber'in sahabelerini görenlerin en büyüklerindendir. Zahid, muhaddis, fakih ve müfessirdir. 641 yılında Medine'de doğmuştur. 728 yılında 88 yaşında bir cuma vakti Basra'da vefat etmiştir. Aslen Basralı olduğu için Basri ismiyle meşhur olmuştur. Hasan Basri Hazretleri'nin babası Ashab-ı Kiram'dan Zeyd bin Sabit'in kölesi Cafer'dir. Annesinin ismi Hayre, Hz. Peygamber'in eşi Ümmü Seleme'nin azatlı kölesi ve hizmetkarıdır. Bundan dolayıdır ki Ümmü Seleme, Hasan Basri ile çok ilgilenmiş ve yetişmesinde büyük rolü olmuştur. Ümmü Seleme annemizin Hz. Hasan'ı emzirdiği ve ondaki hikmet ve belagetin bundan dolayı olduğu da söylenir. Hem Hz. Ömer, "Ya Rabbi, onu dinde fakih kıl ve insanlara sevdir" şeklinde ona dua ettiği rivayet edilmiştir. Hz. Ömer başta olmak üzere birçok sahabenin duasını alan Hz. Hasan Basri, 12 yaşında hafız olmuştur. Aralarında Hz. Osman, Hz. Ali, Hz. Abdullah bin Abbas, Enes bin Malik gibi 120 veya 130 civarında sahabeyle görüşmüştür. Hz. Ali'nin halife olmasıyla birlikte ailesiyle Basra'ya gitti ve kalan ömrünü burada geçirdi. İlim aldığı kaynağın sağlamlığı ve asr-ı saadete yakınlığı sebebiyle ilim ve hadis rivayetlerinde kendisine çok başvurulan alimlerden oldu. Hitabeti oldukça etkili olan Hasan-ı Basri, fesahat ve belagatin doruk noktasına ulaşmıştır. Onun sözlerini tesir bakımından peygamberlerin sözlerine benzetenler olmuştur. Hasan Basri dünyaya ve dünya malına değer vermezdi. Sohbetinden istifade etmek için gelenlere evi dolup taşardı. O zamanın devlet adamları da ilminden istifade etmek için ona başvururdu. Bir müddet Basra kadılığı da yaptı. Kur'an'ı çok okurdu. Ashabın hayatına derin bir özlem duyardı. Çevresinde bulunanlara 70 civarında Bedir gazisi gördüm. Eğer siz onları görseydiniz deli derdiniz. Onlar da sizin iyi kişilerinizi görseler, artık ahlakın kalmamış, kötü kimseleri görselerdi, onların da hesap gününe bile inanmadıklarını söylerlerdi. Pek çok talebe yetiştirmiştir. Bu talebelerin başında gelen meşhur Katade, Hişam İbni Hassan, Yunus bin Ubeyd, Eyüp İbni Ebu Temime gibi kıymetli alimler gelmektedir. Zamanında meydana gelen pek çok fitne hareketine şahit olmuş, bu konulardaki düşüncelerini cesaretle ifade etmiş, bu tutumuyla da halkın takdirini kazanmıştır.
Bir kaide olarak devlete ve otoriteye isyana karşı olduğundan telkinlere, hatta zorlamalara rağmen baş kaldıranlara katılmamış, bununla birlikte zalimlere ve zorba devlet adamlarına hiç çekinmeden onları tenkit ederek baskı altındaki halkın hislerine tercüman olmuştur. Hazreti Ali, halifeliği sırasında çeşitli yerleri gezer, halkı ziyaret eder ve dertlerini dinlerdi. Yine bir zaman gezerken yolu Basra'ya düştü. Burada 3 gün kaldı. Şehri gezerken bir mecliste Hasan-ı Basri'nin nasihat ettiğini gördü. Meclise dahil oldu. Vaazını dinledi ve beğendi. Sonra ona, "Ya Hasan-ı Basri, zamanın olaylarını anlatan biri misin? Yoksa hakiki gerçeği öğretmek isteyen biri misin?" dedi. O, Hazreti Peygamber'den bize ne ilim geldiyse onu yaymaya çalışıyorum. Haberini doğru bulduğum ilmi ise halka söylemekten çekinmem dedi. Hazreti Ali tebessüm etti. Ona yöneldi ve tebrik etti. Hasan-ı Basri ise onun Hazreti Ali olduğunu anlayıp hemen kürsüden iniverdi. Ona hürmetlerini ileterek biat etti. Hazreti Ali ise ona icazet vererek İslamiyet'in emir ve yasaklarını insanlara anlatmakla vazifelendirdi. Hasan Basri ve Gıybet. Bir gün Hasan-ı Basri Hazretlerine birisi gelip, birisi seni çekiştirdi, gıybetini etti. Sen o zatın evine neden gittin? Misafir olarak çağırmıştı. O kişi sana ne ikram etti? Yemekler ve içecek. Bu kadar yemişsin, İçinde kalmış da bir sözümü saklayamadın da bana getirdin dedi. Daha sonra kendisinin gıybetini yapan kimseye bir tabak taze hurma hazırladı ve özür dileyerek şu şekilde haber etti. İşittiğime göre sevaplarını benim amel defterime yollamışsın. İstedim ki sana karşılık vereyim. Kusura bakma. Hediyem seninki kadar çok değil. Bir zaman Hasan-ı Basri Hazretleri'nin talebeleri şeytandan ve vesvesesinden şikayet ettiler. Ya şeytan devamlı bizi yanlış işlere teşvik ediyor. Dünya elinize geçerse dünyayı sıkı tutun. O size lazım olacak diyor ve bizi hayır işlerinden alıkoyuyor dediler. Hasan-ı Basri Hazretleri gülümseyerek dedi ki, o da şimdi buradaydı. Sizlerden şöyle diyerek şikayet etti. Şu insanlara öğüt ver de bana ait olanı almaya çalışmasınlar. Onların hakkı neyse ona razı olsunlar. Allah beni huzurundan kovarak dünyayı ve cehennemi bana mülk verdi. İnsanlara ise cenneti ve kanaati verdi. Şimdi bunlar kendi haklarını bırakarak benim mülkümden istiyorlar. Ben de bedel olarak imanlarını almayınca dünyayı kendilerine vermiyorum. Sonra talebelerine dönerek, eğer bu vesveselerden emin olmak isterseniz, dünyayı ve ona ait endişeleri terk edin ve gönüllerinizden çıkarın. Bu nasihatleri dinleyen talebeleri ise derslerini alarak oradan çıktılar.
Hasan Basri ve Haccac. Meşhur Haccac insanların kendisinden çok korktuğu birisidir. Hasan Basri Hazretlerini görmek için Basra'ya gelmek istediğini iletir. Bunu işiten halk korkar. Bu Haccac gittiği yerlerde çok kelleler almıştır. Halk toplanarak eğer gelirse onunla muharebe etmeye karar verirler. Hasan Basri Hazretleri halka hitaben, sizin onu yenmeniz mümkün değildir. Hadi yenseniz bile Allah size başkasını musallat eder der. O zaman ne yapmaları gerektiğini sorarlar. Eğer sizlerde haram mal varsa onu hak sahiplerine geri verin. Sahiplerini aradığınız yoksa mescitlere giderek fakirlere verin. Nikahsız kadınlarla alakanız varsa onları nikahınıza alın veya onları terk edin. Günahlarınıza da çokça tövbe edin. Kur'an okumaya başlayın. Ümit ederim ki Allah bu haccacın zulmünden sizi korur dedi. Halk hemen onun dediğini yapmaya başladı. Bir zaman sonra bir haber gelir ki Haccac Basra'ya gelmekten vazgeçmiş. Herkes sevinir. Hasan Basri Hazretleri, ben Haccac'ın buraya gelmekten vazgeçeceğini biliyordum der. Nasıl biliyordun diye sordular, o da şöyle dedi. Eğer bir kimse sizin yaptığınız gibi yapsa, yani evinden haram işleri kaldırır, herkesin haklarını verir ve günahları için de Allah'a tövbe eder ve Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlarsa, Allah o kimsenin dualarını kabul eder ve başlarına gelecek belayı da kaldırır. Hasan Basri Hazretleri'nin sözleri. Bu ilmi nereden elde ettin diye soranlara, Ashab-ı Kiram'dan olan Hazreti Huzeyfe Yemani'den dedi. O kimden almış diye sorulunca, bana Hazreti Huzeyfe dedi ki, bu Efendimizin bana bir hediyesidir. Çünkü herkes Efendimiz'e hayırdan sorardı. Bense şerlerden sorardım. Çünkü şerleri yapmaya çekinir ve kötü işlerden sakınırsam, iyilikleri zaten yapabileceğimi düşünürdüm. Birisi Hasan-ı Basri'ye, kızımla evlenmek isteyenler var. Kiminle evlendireceğimi bilemiyorum diye sorunca, kim Allah'tan korkuyorsa ona ver dedi. Çünkü severse ne âlâ, sevmezse Allah'tan korktuğu için hiç değilse zulüm etmez demişti. Birisi Hasan-ı Basri'den öğüt istediğinde, Allah'ın emrini üstün tut ki Allah da seni şerefli kılsın dedi. Bir yerde genç biri kahkahalarla gülüyordu. Hasan-ı Basri ona, oğlum sıratı geçtin mi dedi. Hayır dedi. Hasan-ı Basri, ahiretteki durumunu biliyor musun dedi. Hayır dedi. Hasan-ı Basri, o zaman bu kahkaha nedir dedi. Gencin bu konuşmadan sonra bir daha güldüğü görülmedi. Gece namazı kılan kişilerin yüzleri neden güzel olur diye sordular. Cevap olarak, çünkü onlar Rahman'la baş başadırlar ve o kendi nurundan onlara nur vermiştir buyurdu. Kendisinden nasihat isteyen birine aşırılıktan kaçmasını ve orta yolda yürümesini tavsiye etmiştir. Bütün ümmetlerin bir putu vardır. Bu ümmetin putuysa altın ve gümüştür diyerek dünyaya dalmanın, maddeciliğin ve çıkarcılığın tehlikesine dikkat çekmiştir.
Birisi ölümden korktuğunu söyleyince, arkanda servet bıraktığından ölümden korkuyorsun. Eğer serveti önden gönderseydin korkmazdın demiştir. Bir vakit soru soranlara, dünyanın senden sonra nasıl olduğunu bilmek mi istersin? O vakit senden önceki ölenlerden sonra ne olmuş, ona bak demiştir. Bir mecliste bir kimsenin bir malı nasıl kazandığını mı bilmek istiyorsun? Onu nereye harcamış ona bakınız demiştir. Velhasılı kelam, şu sözü ise oldukça manidardır. İnsanların kalabalık olmasına bakıp da kanma. Zira sen tek başınasın. Yalnız ölecek, kabre tek girecek, tek başına kabirden çıkacak ve kendi hesabını tek başına vereceksin. Rabbim bu sözlerden müstefit eylesin. Allah şefaatlerine nail eylesin. Hem razı olsun, hem rahmet eylesin. Amin.